Burada 2x artı 3y'yi pi bölü 2 vermişiz. Şimdi birbirini 90'a tamamlayan açılar değil. O zaman pi bölü 2'yi bulmaya çalışacağız. Yani 2x artı 3y'yi ya da bunun katlarını bulmaya çalışacağız. Tamam mı? Sonra da size tiyosunu verecektir. Bak burada 6x var değil mi? O zaman şunu 3 ile genişletelim. 3 ile genişlettiğimde 6x artı 9y'yi elde edeceğim. Değil mi? Yaklaştık biraz buraya. O zaman biz bu arkadaşı şöyle yazalım. Tanjant 6x artı 9y diyelim. 8y olması için de bir tane y çıkaralım. Olmaz mı? Şimdi 6x artı 9y neye eşitti burada? 3pi bölü 2'ye. O zaman biz bunun yerine de 3pi bölü 2 yazmış olalım. Tanjant 3pi bölü 2 eksi y mi oldu? Bak artık indirgeme yapabiliyorum değil mi? Dönüşüm yapabiliyorum. 3pi bölü 2'de isim değişirdi. Kotanjanta döndü. Üçüncü bölge olduğu için tanjantın işareti artı. Bu kot y'ye döndü. Demek ki kot y a'ya eşitmiş. Bu dursun. Şimdi sinüs 2x artı 4y istiyor. Biz bunu da yine yukarıdaki bilgiden sinüs 2x artı 3c artı y diye parçalayabiliriz, değil mi? Bak bu yukarıdan pi bölü 2 idi. Ne oldu bu? Sinüs pi bölü 2 artı y oldu. İkinci bölgeye gidiyoruz. İkinci bölgede sinüsün işareti artı, kosinüse de dönüştü. Kosinüs y'yi sormuş bize.